Kıymetli dostlar, Hyosung GV250'yi kıyım kıyım, lime lime inceledim. Dinleyin. Değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde konuya girmek istiyorum. Hyosung GV250. Birazdan karşınıza yedek parçasıyla, işte modifiyesiyle, teknik özellikleri, hissiyatıyla ve 5000 kilometrelik soluksuz uzun yoluyla nedir ne değildir resimleriyle birlikte izleyeceksiniz. Hyosung GV250'yi dilim dilim kasap gibi inceleyeceğiz birazdan. Arkadaşlar, Hyosung GV250 neden alınmalı? Neden alınmalı? Bir kere Hyosung GV250 ilk önce hemen şöyle hızlıca söyleyeyim. 3'e ayırmak lazım. 2004 yılında ilk çıkan Hyosung GV250'ler 27-28 beygir olarak beygir farkı vardır ve karbüratörlüdür. Bunları geçiyorum. 2010 yılında çıkan Hyosung GV'ler kronik sorunudur. 2011 yılında bu kronik sorunu bir nebze olarak aşmış ama bir takım elektriksel sorunları devam etmiştir. 2011 ile 2013 yılı arasında olan GV250'ler kronik sorunu olan GV'ler diyebiliriz. 2004-14 yılında çıkan o pembe çıktı, o lacivert çıktı, o siyah benekli çıktı, o GV'ler yine kronik sorunlarını daha az da olsa stop sorunudur, sensör sorunudur. Bunları devam ettirmiştir. 2015 ve 16 model GV250'leri öneriyorum. Onlar da kronik sorunlar nispeten çok daha azaltılmış durumdadır. Ama hala vardır. Hyosung GV250 neden alınmalı? Bir kere ben 250 sınıfındaki bütün motosikletlerin hepsini göz önüme getirdiğimde, değerlendirdiğimde, arkadaşlarımın ve kulübümün dikkatini çeken, ya bu 650'lik mi? Ya bu nasıl bir 250'lik dediği tek motor Hyosung GV250 olmuştur. Evet, Regal Raptor'un Daytona'sı da çok daha uzun ve büyük görünüyor olabilir. Ama bütün haline derli toplu bir şişman olarak düşündüğünüzde gerçekten en büyük görünen, cüsseli görünen motosikletler camiasının 250 cc Hyosung GV250'dir. Bakın, olumlu yanlarından ve olumsuzlardan da bahsedeceğim. Şunu söylemek istiyorum. Hyosung GV250'yi neden almaksın? Ben artçı ile gezmek istiyorum diyorsan artçıyı sana hissettirmeyen tek 250 cc chopper cruiser motosiklet tartışmasız GV250'dir. Hangisini diyorsan hepsiyle ben gezdim. Hepsiyle piyasadaki Ramsey'inden tut da efendime söyleyeyim şimdi son çıkan Regal Raptor'una kadar. Artçıyla gezebileceğin ve artçıyı hissetmeyeceğin hem güç olarak özellikle de o artçıyı arkada dengesel olarak hissetmeyeceğin tek motor GV250 arkadaşlar. Bunu tek geçiyorum bu konuda. Yalnız GV250'nin bir takım sıkıntıları, sorunları da var. Bakın özellikle Hyosung GV250'nin en büyük sorunlarından bir tanesi stop sorunudur. Bunu servisle aşmak kolaydır. Daha sonra pipo çatlama sorunu vardır. Ustalara götürürsün, motosiklet çalışmıyor, çalışıyor, öksürüyor, tıksırıyor, sürekli stop ediyor. Ustalar der ki sübopta sıkıntı var, efendim mesela beyinde sıkıntı var, orayı değiştir, burayı değiştir. Halbuki basit bir bujinin içerisinde kılcal çatlamalar olmuştur. Buji piposu sorunudur. Bujiyi kablolarıyla birlikte değiştirirsen o sorundan kurtulursun. Yalnız kurtulamadığımız çok fazla ona yakın sensör vardır bu motosiklette. Dolayısıyla bu sensörler ufacık bir yağmurda, ufacık, hele ki tazyikli Hyosung GV'yi yıkadığınızda o sensörler arkadaşlar, özellikle oksijen sensörü, egzoz sensörü, bu sensörler hemen bozulmaktadır. Ve bu sensörleri bulmak, yaptırmak da uzun süre almaktadır. Bazen nadiren de olsa statör yakma gibi bir sorunu vardır. Ama konjüktör yakma sorunu da yıkamalardan sonra özellikle sık karşılaşabiliyorsunuz. Konjüktörü de ucuz değildir. Diğer handikapı servisi çok bulunabilen bir servis ağı yok. Ankara'da benim bildiğim bir Bahçeli Evler'de var. Hala var mı bilmiyorum. Servis ulaşılabilirliği İstanbul'da çok ünlü bir, Adana'da çok ünlü bir tamirci var. Herkesin de bunlara ulaşabilme imkanı yok. Aynı zamanda parça bulabilmek çok sorunlu. Antalya'da ve Nevşehir'den çıkma parçalarını internetten araştırıp bulabiliyorsunuz. Parçasını diğer türlü hyosungsource.com vardı herhalde. Oradan isteyebiliyorsunuz. Ha ben hocam bütün bu sorunları benim umurumda değil, bana olumlu yönlerini anlat diyorsan uzun yolda artçılı tek gezebileceğin motor bu. Ön ve arka tekerinin şişman olmasından dolayı yola oturması ve virajlarda sana kendini güvende hissettirmesi. 2. Görüntüsü şekli tam bir chopper değil, tam bir cruiser. Benim çok hoşuma gidiyor. Heybetli. Üstüne bütün malzemelerini yükle. Bu çok güzel. Dördüncüsü de üzerinde V motor var ama aslında V motor değil, L motor var. Yani L motor racing motor var üzerinde. Racing'den devşirme bir motor var. Ve ciddi anlamda chopper nedir mesela? Beygirliyse torka yöneliktir. Bunda tork değil. Tork da var ama daha çok arkadaşlar Hyosung GV 250'de çok ciddi bir hız var. Ve gerçekten o hızı sanki sen racing'in üzerindeymişsin gibi sana veriyor, hissettiriyor. Bu hızda uzun yol yapan arkadaşlara ciddi anlamda konfor sağlamış oluyor. Ben konforlu seyahat etmek istiyorum, bütün kronik sorunlarıyla uğraşırım diyorsan Hyosung GV 250 seyahat anlamında biçilmiş kaftan abi. Bu rakamları alabileceğin en iyi motor. Ancak 2015 ve 2016'dan şaşmayın derim ben.
Kamera mı düştü? Hyosung GV 250 gördüğünüz gibi bir chopper olarak değil de cruiser olarak düşünün. Gerçekten modifiyeye çok hoş yakışan bir motosiklet. Yalnız yedek parçalarının bulunabilirliği çok az ve gördüğünüz gibi konjüktörü bile bugünün şartlarında 2500 lira. Bütün parçalarının ciddi anlamda pahalı olduğunu söyleyebilirim. Ancak yedek ve çıkmalarını Antalya ve Nevşehir'den internetten bulabilirsiniz. Görüyorsunuz 25 beygirlik güçlü elektronik sisteme sahip, elektronik ateşlemeli, FI sistemli bir motosiklet. Uzun yolu keyifli diye düşünüyorum arkadaşlarım, dostlarım. Yalnız diğer yandan iş frenlemeye gelince, ki beni biliyorsunuz, güvenlik benim için çok önemli. Frenlemeye gelince Hyosung gerçekten başarısız. Arkası kampana, önde disk var. Ya bu kampanalı motosikletlerden artık arkadaşlar yavaş yavaş ABS'li motorlara bizim geçmemiz şart. Çünkü can taşıyoruz. Bu çok önemli. Bu arada ben taşınıyorum. Arkadaşlar 2-3 haftadır, 3 haftadır taşındığım için çok video atamıyorum. Bu taşınma işim bitince çok ciddi videolar gelecek. Hemen bu videonun arkasından resimler devam ediyor. Çok ciddi anlatımlar içeriyor. Uzun yol maceraları içeriyor. Uzun yol yapılmamış, ciddi anlamda keşfedilmiş motosikletleri anlatmıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.